Türkiye'nin en huzurlu köyündeyiz. Denize sıfır evleriyle, deresiyle, deniziyle, yemyeşil bahçeleriyle Söğüt'teyiz. Bir köy düşünün, muhteşem koylara ev sahipliği yapmasının yanı sıra enfes gün batımları izleyebiliyorsunuz. Doğası, eşsiz koyları, insanları ve mekanlarıyla Söğüt'ü en güzel Ege köylerinin başına ekleyebiliriz. Burası tam anlamıyla bir huzur yuvası. Söğüt köyünün tepeyle ayrılmış denize bakan iki muhteşem yakası var. İster bir yakada tekne turlarıyla adaları ve koyları gezersiniz, ister diğer yakada muhteşem denize girip şirin mekanlarda zaman geçirebilirsiniz. Aynı zamanda bu köy çeşitli restoranlarıyla gastronomi köyü olarak da anılıyor. Ege'nin bu huzurlu köyünü ziyaret etmeden geçmeyin. Daha fazla keşif ve öneri için Sonsuz Keşif'i takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
En zayıf anında seni ta yüreğimden yaralar.
Topla da gel gel.